Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşımın hesabındayım. %100 oyunu bırakmıştır çünkü adam hiç oynamıyor anasını satayım. Bak en son oynadığı maça bak. Bu en son oynadığı maçı da ben oynadım. Yani adam oyunu bırakmış. Hiçbir şey yapmıyor anasını satayım. Ben bu hesaba baya bir şey almıştım. Surge olsun, şey olsun, bu olsun falan fistan. Surge'ü bir iki kostüm alacağım. Bu videoyu görüp sinirlenince abo. Ana o şey Surge'un o efsanevi kostümü exclusive mi? Anasını satayım. Şimdi birazdan fotoğrafını koyabilirim. Şu neydi onun ismi? Super Buster Surge. Exclusive kostümmüş. Exclusive kostüm olması burada gözükürdü. Abi artık alan aldı, almayan almadı. Jean Surge'ü alalım. Jean Surge güzel bir kostüm. Şimdi arkadaşlar Surge hangi haritada oynanır? Ya dur bir ya. Of, keşke biliyorsun ne olsaydı. Bak. Şimdi ben hesaplaşmada oynamak istiyorum. Fakat şeytan şeyi olduğu için öyle hileli oluyor. Olmasını istemediğim için normale oynamak istiyorum. Bunu getirseler çok iyi olurdu. Etkinliği oynamak isteyenler, bir de etkinliği oynamamak isteyenler. Böyle yok abi, söylesen de Supercell yapmaz bunu. Para yemek konusunda bir numara, bir şey yapma konusunda rezalet. Tabii ilk seviye olduğu için babaannemin taşığı gibi. <laughs> Ya dur, bu kaydetme şeyini şöyle. Heh. Bok gibi oynayacağım kesin. Çünkü 2 saat o şeyle uğraştım. Aa, vur vur. Dur gel gel. Şak. Aferin. Teşekkür ederim. Yani bu kadar osuracak. Osurun çocukları. Bir maç alayım. Şöyle 2-4 maç oynayacağız. Arkadaşlar. Bom bom bom. Oğlum adamların anasını siktim, pardon. Evet. Uy, öldüler. Yanımda biri doğacak. Doğa doğa da şey çıktı. Evet, maksimumuz, yenilmeziz. Şak. Adamın anası ağladı, gördünüz mü? Bom. Çok güçlü ya Surge. Kes.
Dur abi. Taktik. Dur bak şimdi. Strateji. <laughs> 2 saniyede kesildik ya. Ama sıkıntı yapmaya gerek var. Endişeye mahal vermeyeceğiz. Adamlara dalıyorum. En azından ha kazandık. Çoktan video 3 dakika olmuş. Ben çok çokla bir iki edit yaparım. Seyir zevkinizi hiç bozmam. Kutu açacağız. Açalım kutuları. Yani bu ne abi ya? Dur be arkadaşlar, listesine bakalım. Semih Kereci altları Fatma. İşte bu benim. Koca taşaklı hesap. Oğlum evde tekim. İnternet bok gibi. 83 savaşçım var. Fakat çok ustayım. Şimdi teklifler ücretsiz. Ücretsiz diyor. Ücretsiz olan bir şey yok. Varsa da ben görmüyorum. Ha, bu mu? Doğru bu. Yeni diyor. İstesem bir anda bütün parasını <laughs> harcayabilirim. Şimdi bu kaç sezon şey açtı? Bakacağız arkadaşlar. Bu arada ismini ben böyle yapmadım. Benim kardeşim yaptı. Çünkü benim var ya Brawl Stars'ta 4 hesap var. Nasıl diyeyim? 3 tanesi benim, bu şu anda oynadığım arkadaşımın hesabı. Söyleyemiyorum. Hile, hile, hileyi kapat. Beni öldüren adamın ismi bir an Herobrine zannettim lan. Evet. Baba baba tiplere bak. Bak üstüme bu. Uy. Düşmanlarımız zeki bak, atlayacağım yere de bomba attı zeki. Zeki bunlar. Aptal değil. Beyinleri çalışıyor. Oğlum bu Dynamike illa bana zarar verecek. 2 saat oraya girmeye çalışıyorum o çalının içine. Mermileri yiyip yiyip duruyorum. Ulti atıyor bir de oraya. Şeye bak sen. Oh, uy, mükemmel. Son adamı ben kestim. O da oldu 3 maç. Oy, 3 tane görev tamamlamışız.
Ekstradan bir ödül daha alıyoruz. Bu da güzel bir şey. Hatta bayağı güzel bir şey. Ver abi. Mükemmel. Surge 8 seviye oldu. Şimdi bunda kaç tane şey var? Görelim. Dur be. Elmas 2025 helal. Oğlum nasıl lan? Bir ip var, bir de gerici yaratığı var. Mortis lan. Anasını satayım. Mortis şeyi koymuş. Gerçekten Edgar'a o boktan kostümü aldın mı? Oğlum yemin beyin yok bunda. Allah belanı versin. Bunu alacağına bak. Bunu alacağına. Bunu alsaydın. Bende bu var ama bu yok. Çok geri zekalı ya. Ama böyle beyinsizlik yapma yani. Nasıl onu almazsın? Size yemin ediyorum var ya. Anka Crow büyük bütün kostümler. Anka Crow bütün kostümlerle yarışmayı geç Usain Bolt gibi. En iyi kostüm Anka Crow, bitti gitti. Şimdi niye bu kadar değerli diyorsunuz da exclusive olsa herkesin göz bebeği olurdu. Oyunun hem ilk efsanevi kostümü, tamam mı? Bir de ilk kostümü. İki ünvana da sahip. Düşünsene, bir oyun yapıyorsun. Oyuna bir kostüm getiriyorsun. İlk getirdiğin kostüm hem ilk kostüm hem de ilk efsanevi kostüm. Yani ilk efsanevi kostümlerin atası sayılır. Şak, adamı kestik. Yani abi öküz gibi saldırıyorlar, beygir gibiler ya. Şak. Orada adam şey yapıyor. Hemen. Bom. Ateş et, ateş et artık. Bom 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 bom. Oğlum yargı dağıtıyorum. Bom. Abi bütün adamları tek başıma kestim ya. Bak it gibi, köpek gibi. Köpek ne lan? Video yaparken ağzım hep dönüyor. Köpet. Düşmana kazandırmak yok. Suriyeli gibi oldu ya.
Abi puan. Vallahi billahi bir puan. Bir puan, bir puan, bir puan, bir puan. İyiyim, mükemmel abi. Hassasiyet ayrı. Aa! Adamı kestik. Neyse bu da son maç olsun. Zaten 10 dakika olacak. Neyse arkadaşlar dur bir. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Güle güle.